Arkadaşlar, bu Ark'ın Online'ın birinci sezonunun sonuna geldik. Nedeni biz kırk dördüncü seviyenin üzerine çıkamıyoruz. Normalde daha bir sürü video gelecekti. Yani bu kadar hayvan eğittik, böyle iki tane terzi eğittik, karno eğittik, bir sürü hayvan eğittik. Hatta buraya taşındık, böyle dinozor geçitleri falan yaptık. Lakin seviye atlayamadığımız için oyuna başlamaya gerek duymadık. Ark'ın ikinci sezonunu online'ı çekeceğiz. Yani bırakmayacağız.
Bu sefer takılma yok. Biraz O P olacak ama beş x olacak yani.
Evet. Birazcık. Evet. Ee, resmi olmayan bir sonucu oynayacağız mecburi olaraktan. Çünkü buranın ayarları bize artık çok az geliyor. O yüzden bu sunucuya elveda demek için
Hazır ben bir sunucu buldum. Bu videoyu çektik.
mecburi olaraktan tüm hayvanlarımla beraber o X bitkilerinin yanına gidip tüm hayvanlarımı öldürteceğim. Veya bundan daha iyi bir şey yapabilirim.
Hazır. Ne yapacaksın?
Hayvanlarımın burada durup ana olarak kalmasını. Evet, burada ana olarak kalabilirsiniz. Ben de
Agır ben bir sunucu buldum. Let's Play Ark beş man beş X P beş x on x X P falan yazıyor.
hmm, olabilir. Görüşürüz.